Herkese merhaba P G L'si. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok efsane bir FIFA Mobile Snipe taktiği videosuyla da beraberiz. Ve snipe taktiklerinin de devam için sizlerden bu videoya en az iki bin beğeni bekliyorum. Ve hedefimizde de iki bin beş yüz beğeni olsun. Haydi bakalım iki bin beş yüz beğeni geçersek gerçekten çok ama çok sevinirim. Ve videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin ki e, tüm snipe taktiklerini görün. Bu videoda e, en az üç tane snipe taktiği vereceğim sizlere ama kaç tane vereceğimi bilmiyorum. Ayrıca de bir tane belki yüz elli binlik paket açabilirim. Belki de açmam. Çok yüksek bir ihtimalle açmam. Ama açma ihtimalim var dediğim gibi. E, ayrıca de kanala abone değilseniz de abone olup gönderi bildirimlerini açarsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Ve videoların devamı için de dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. E, şu anki taktiğimizi hemen sizlere gösteriyorum. Evet P G L'si, şu anki taktiğimiz e, buraya yazacağımız şeyler. Şöyle ünlem koyuyoruz. Şunu koyuyoruz. Buraya Rufi, kaleci Rufier çıkmaması adına Rufi kapatıyoruz. Bir daha açıyoruz. Şöyle bir daha yapıyoruz. Bunu kesinlikle yapın. Bu güzel bir taktik. Ee, sonraki vereceğim taktikleri ben sonradan bulup vereceğim. Bunu kullanıp veriyorum yani. En iyisi, en iyisi bu ama diğerlerini de görün. Kötü bir taktik vermem yani sizlere bugün. Ee, Mandanda ve Ribery'i kapatıyoruz. Rib yazıyoruz. Pozisyonlar şu anda tabletimde kayıtlı. Tabletimden bakarak sizlere söyleyeceğim şimdi. Ee, sağ bek açık, kaleci açık, e, M D O açık, sağ kanat bek, sol forvet, bir dakika, sol forvet, sol kanat ve M O O açık. Diğer hepsi kapalı. Bayağı bir az mevki var biliyorum. Ee, yüksek oyuncuları, hani bayağı önemli oyuncuları yakalama şansınız düşüyor bu şekilde. Ve max fiyatta yirmi beş bin ama siz tabii ki yirmi iki bin beş yüz yazabilirsiniz. yirmi yedi bin falan yazabilirsiniz. yirmi yedi bin riskli biraz ama yirmi beş bin iyidir. Bakın Reyna kaçmış. Reyna'nın zaten yüksek bir değeri yok. Evet P G L'si, şimdi ben birazcık snipe yapmayı deneyeceğim. Bakalım snipe yapabilecek miyim? Haydi bakalım, ben snipe yapmaya başlıyorum. Evet P G L'si, burada internet çekmediği için ben şimdi internet çeken bir yerde yapacağım yani. Snipe yaparsam da facecam'li bir şekilde yapmamış olacağım. Haydi bakalım, ben internet çeken bir yere geçiyorum. Evet P G L'si, şimdi birazdan pazar yenilenecek ve inşallah da yakalarım. Büyük bir ihtimalle yakalayamayacakmışım gibi duruyor ama belki yakalayabilirim de. Bu yüzden her şey... E... Evet hadi hadi. Evet Şarabi aldım şimdi, lam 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 lam. Kaçtı. Philipp Lahm kaçırdık ve Şarabi aldım bu taktikte. Şimdi facecam'e geçiyorum. Evet P G L'si, gördüğünüz gibi El Şarabi'yi yakaladık ve canlı tepkiyle yakaladık. Yani canlı bir şekilde yakaladık ama facecam tabii ki gözükmüyordu. Neyse şimdi hemen diğerine bakalım. Ee, şuradan Rib'i silelim abi. Ee, şıhar, şıhar yazalım. Kapat abi, tamam güzel. Şimdi buradan sıfırlıyoruz ve yetmiş beş bin yazıyoruz. Tabii ki yetmiş beş bine vardır yani, o kadar da değerli. Ne? Bu adam o kadar değerli değildir ya. Harbi değildir.
Abi bak harbiden böyle içim böyle gitti ama şar diye yazılmıyordur. Ee, şıha diye yazılıyormuş. Maalesef mutsuz oldum bir an ama olsun. Belki değerlidir ya. Evet güzel zaten, değeri bu civarda bir şeymiş. Şöyle sıfırlayalım bakalım. Aa, tüm taktiği sıfırladım. Ben bu taktikle ama daha deneyeceğim ya. Zaten tablette yazıyor taktik. Ee, şöyle seksen üç, e, yüz K yazalım. Bakalım kaç binden var adam. Ona bir bakalım. E, altmış beş binden anında gitmiş. Güzel ya, çok güzel bir fiyattan aldık. Videoya başladığımızda zaten yüz doksan dokuz binim vardı. Yani kaç bin aldım ben bu adamı? otuz beş bin aldım galiba. Birkaç kez yenilersek zaten aldığım fiyatı da görürüz herhalde. Heh. Evet, otuz beş binden aldım. Ve adam yetmiş bin coins, yani beş dakikada, bakın beş dakikada otuz beş bin coins kastık. on dakikada yetmiş bin olsa yüz dakikada yedi yüz bin coins oluyor. Gerçekten çok güzel. Çok fazla coinsiniz varsa bu taktiği kullanın. Güzel bir oyuncu yakalamışız. Ee, şöyle yetmiş bin, e, yetmiş iki bin beş yüzden koyalım. Hemen gitsin, nasıl olsa karımızı ettik biz. Yanlışlıkla yedi yüz yirmi beş binden koymaya gerek yok. yetmiş iki bin beş yüzden koyalım. Bu arada Philipp Lahm'ı falan da yakalamıştım ben ama bunları daha satmıyorum. Bunların değerleri zaten yüksek değil. O yüzden satmaya gerek yok. Şimdi ben bu taktiğe devam edeceğim P G L'si ve bakalım başka oyuncu yakalayabilecek miyiz? Yakaladığımız zaman yani son bir kez daha sizler için oyuncu yakalayacağım. Sonra da farklı taktikleri geçeceğiz. Ama dediğim gibi güzel oyuncular da yakalıyoruz. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Haydi bakalım aynı taktiğe devam edelim. Bir başka oyuncu yakalamaya çalışalım ya da Şarabi'yi de yakalasak iyi olur. Haydi bakalım devam edeceğiz. Evet P G L'si yakaladığımız oyuncu gördüğünüz gibi burada. Haydi bakalım, umarım bir dahaki yenilenmede güzel bir oyuncu daha yakalarız. Bu arada sürekli Philipp Lahm pazara düşüyor. Yani Philipp Lahm'ı alsak o kadar kar etmezdik bence. Şarabi'den güzel bir kar ettiğimizi düşünüyorum derken abi neler kaçmış. Navas'ın değeri o kadar yüksek değil ama gerçi bunların değerleri çok da yüksek değil. Ee, Şarabi'den iyi değil hiçbirisi. Ama bakalım yakalayabileceğimiz oyuncular olacak mı? Yakalayabildiğimiz zaman inşallah devam edeceğiz. Evet P G L'si ya abi. Hadi ya. Yes, tamam, Sanchez'i yakaladık. Bunu da alırsak iyi olur ama alamadık. Oh be, Allah'tan Sanchez'i yakaladık. Yaptığım çok büyük bir hata oldu. Hani çıkmayacak zannedip bir daha araya bastım ama Allah'tan Sanchez'i yakaladık. Şimdi birazdan değerine bakarız. Ee, ama Hazard'ın da pazarının yenilenmesini bekleyeceğim. Çünkü demin öyle bir risk oldu. Öyle bir hata yaptık ve Hazard'ı kaçırdık. Hazard gerçi çok da önemli değil. Ama bir yenilenmesini bekleyelim. Ee, bir iki dakikada bekleyeceğim ben. Sonra iki dakikada yenilenmezse Facecam'de bir şekilde yakaladığımız tüm oyunculara bakacağız zaten. Haydi bakalım devam edeceğiz. Evet P G L'si yaklaşık bir iki dakika sonra Hazard garanti bir şekilde yenilenecek. Bakalım Hazard'dan farklı bir oyuncu yakalayabilecek miyiz? Ee, umarım güzel bir oyuncu çıkar karşımıza. Ee, bu arada sürekli Hazard'ın pazarı çıkıyor ve büyük bir ihtimal yenilendiği zaman direkt karşımıza çıkacak. Bakalım yakalayabilecek miyiz? İnşallah güzel bir oyuncu çıkar ve yakalarız. Bu arada Sanchez'i yakalamam da gayet güzel oldu. Bir an yakalayamayacağım zannetmiştim ama Ee, çok güzel oldu ve yakaladım. Bakalım Hazard'ı yakalayabilecek miyiz? Yani Hazard'ı derken de Hazard'ın pazarında yenilenen oyuncuyu yakalayabilecek miyiz? Bu arada coins'im bayağı bir azaldı. Bunları satarak coins'imi e, geliştireceğim, yükselteceğim. Yavaş yavaş da artık snipe'lara devam etmeye başlıyorum. Çünkü snipe çok önemli bir şey. Haydi abicim. Haydi abi, haydi haydi haydi. Ve ve abi Valero'yu niye alıyorsun ya? Valero'yu almaya gerek yok ki. Evet P G L'si, şimdi facecam'li bir şekilde çıkardığımız oyuncuların değerlerine bakacağız. Evet P G L'si, şimdi sizlerle beraber Valero'yu ve Sanchez'i yakaladık. Daha bu taktik kullanmayacağımız için her şeyi silebiliriz. Ee, Sanchez'i de şu şekilde yazı-, yazıyorduk galiba. Sanchez yazalım. seksen beş, seksen beş ve sol kanat yazacağım. Haydi bakalım ve evet. Değeri kırk bin coins. Biz yirmi sekiz binden aldık. Buradan da bir on üç bin karımız var. Hemen otuz beş bin kırk binden koyalım. Bu arada Lahm'ın da değerine bakacağım, merak ettim. Çünkü bunun yanında bir de Lahm kaçırdık. Bakalım ne kadarmış değeri. Kaçırdığımız bir de seksen üçlük sağ bek kartıydı. Ee, bunun sağ kanat bek kartı daha değerli galiba ama sağ bek kartı birazcık daha ucuz. Şimdi Borja yazalım. Evet P G L'si, Borja Valero'nun değeri de, e, gayet iyiymiş ya. Beklediğimden iyiymiş. kırk binmiş. Ve kırk bine Borja Valero'yu da koyuyoruz. Evet P G L'si, devam ediyoruz kaldığımız yerden. E, hafızam dolmuş, hemen videolar sildim bir, bir iki tane ama sadece bir taktik daha göstereceğim. Başka da taktik göstermeyeceğim bu arada videoda çünkü hafızam doluyor videoları sildiğime rağmen yani. E, yine de az hafızam var, bunu da söyleyeyim. Şöyle sağ beke gelelim ve otuz bir bin aldığımız adamın değeri, yok biz almadık, otuz bir bine giden adamın değeri otuz yedi bin ama biz otuz bir bine kaçırdık bu adamı. Allah'tan alamamışız. Otuz dört bine de var. Hadi biz otuz dört binden koyalım. Yani alsaydık çok da fazla bir karımız olmayacaktı. Hatta belki de hiç karımız olmayacaktı. O yüzden üzülmemize hiç gerek yok. otuz dört bin beş yüzden şöyle koyalım. Ve hemen P G L'si yeni bir taktik bulup geliyorum. Evet P G L'si, şimdi sizlere son bir snipe taktiği de. Evet P G L'si, şimdi sizlere son bir snipe taktiği de. Konuşamıyorum. Evet P G L'si, şimdi son bir snipe taktiği daha buldum ve bu taktikten sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Ee, şimdi o, e, neler yazmanız gerektiğini göstereceğim. Ve bir dakika, iki tane mesajımız var. Onlara hemen bir bakalım. Satılan iki tane oyuncumuz var ve onları da alalım. Aynen. Bakın bunlar satılmış. Ee, videoya da yüz doksan dokuz binle girmiştik. Ve kaç bin kar edeceğiz bakalım. Ee, Lahm zaten sonradan geldi. Ee, otuz bin çıkartırsak yüz kırk iki binimiz var. Ayrıyetten de yetmiş bin, yani iki yüz on bin, iki yüz elli bin. Şu anda sadece on dakikada, e, altmış bin, yetmiş bin kar yaptık. Gayet güzel. on beş dakikada falan. Neyse P G L'si, şimdi hemen ben bu taktikle beraber de facecam'siz snipe yapmaya çalışacağım. Çünkü internet çeken bir yere gideceğim. Ve snipe yapınca devam edeceğiz. Bu arada kaçan da bayağı oyuncu oluyor. Bu taktik çok güzel. Bu taktiği de kullanın. Yeni buldum. Ben de kullanırım belki. Haydi bakalım. Snipe yapınca devam edeceğiz.
Evet haydi. Evet, Iborra yakaladık. Şimdi diğer pazarda yenilenince facecam'li şekilde devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi ve videomuzun da burada sonuna geleceğiz. Baya güzel oyuncular da yakaladık bu arada. Haydi bakalım. Şimdi diğeri de yenilenmesine de herhalde bir ya da iki dakika var. O da yenilenince devam edeceğiz. Bakalım. Evet P G L'si on beş yirmi saniye içinde pazar yenilenecek. Bundan yüzde yüz eminim gibi bir şey. Bakalım Joe Hart'ların pazarından oyuncuyu yakalayabilecek miyiz? Umarım yakalarız. Şu an çok hızlı bir şekilde elimi hareket ettirmeye çalışıyorum. Olabileceğim en hızlı şekilde yapmaya çalışıyorum. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Umarım yakalarım. Ee, Joe Hart'ın pazarından. Abi yenilenmiş ama maalesef yakalayamadık. Neyse P G L'si hemen facecam'li bir şekilde devam edelim. Evet P G L'si son taktiğimiz de bu şekildeydi. Ve şimdi de sizlere hemen şöyle bir e, yakaladım. Iborra'nın da değerini göstereyim ve sonra da e, on altı dakika on beş dakika falan oldu diye düşünelim. Bakalım on beş dakikada ne kadar coins kasmışız bu taktiklerle. Sonra da bunu bir saate tamamlayıp başlığa yazarım zaten. Birazcık da yuvarlamada yapmış olabilirim yani başlıkta, onu da söyleyeyim. Oo abi değeri bayağı iyi ya. kırk dört bin bakın. kırk bin bile olsa güzel abi. kırk binden gidiyor. Ee, otuz yedi bin beş yüz kırk binden koyalım. Gayet güzel bir fiyata almışız. Bundan da güzel bir kar ettik. Ee, ve şimdi sizlerle beraber değerine bakacağız. Bir dakika, şimdi şöyle kırk binden koyalım. Ve şimdi on beş dakikada bakalım ne kadar kasmışız. Ve bir saat boyunca uğraşsak ne kadar coins kasarız. Ona da şimdi sizlerle beraber bakacağız. Şimdi e, bizim videoya başladığımızda yüz doksan dokuz binimiz vardı. yetmiş bin buradan gelecek. Yani şu an yüz kırk altı bin, yani yüz elli bin diye düşünelim. yetmiş bin buradan gelecek. E, iki yüz elli bin. Yok, iki yüz yirmi bin. kırk bin gelecek. iki yüz altmış bin. Bir kırk bin daha gelecek. üç yüz bin. otuz bin çıkartırsak iki yüz yetmiş bin. Yani on beş dakikada seksen bin, doksan bin coins kastık diye düşünelim. Hadi doksan bin diye düşünelim. Ve bir tane de kaçırdık yani. Onu da yakalasak doksan bin, yüz bin bile olabilirdi. on beş dakikada doksan bin ise bir saatte de üç yüz altmış bin, üç yüz elli bin coins civarı yakalayabilirsiniz. Evet P G L'si burada videomuzun sonuna geldik. Gerçekten sizlere bugün iki tane efsane snipe taktiği verdim bence. Bunları da herkes kullanmadan bence kullanın. Ve burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın bu tarz videolar için. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum ve şurada da Ronaldo çıkardığım videoya girebilirsiniz. Ve bay bay.